Kafandaki ses hiç susmuyor. Sürekli en kötü senaryoyu yazan, seni endişeden yatağa çivileyen o ses. Artık kontrolü eline almanın zamanı geldi. Şimdi sana 3 adımda bu sesi nasıl durdurabilirsin bunu anlatacağım. İlk adım, o sesi susturmaya çalışma, sadece dinle. Onu bir karakter gibi düşün. Bay Endişe de veya Panikçi Pınar de. O ses sen değilsin, sadece zihnin ürettiği bir düşünce. Aranıza mesafe koyduğunda gücünü kaybedecek. İkinci adım, sorgula. Zihnin sana sunduğu en kötü senaryoyu düşün. Şimdi kendine dürüstçe şunu sor. Bunun gerçekleşme ihtimali ne? Çoğu zaman o korkutucu senaryoların sadece hayalden ibaret olduğunu göreceksin. Üçüncü adım, harekete geç. Aşırı düşüncenin en büyük düşmanı eylemdir. En basit şeyle bile başlayabilirsin. Bir bardak su iç, odanı topla, en sevdiğin şarkıyı aç ve sadece dinle. Küçük bir hareket zihni meşgul eden döngüyü kırar ve kontrolün sende olduğunu sana hatırlatır. Unutma, beynin senin patronun değil, sen beyninin patronusun. Kendi terapistin olmak, kontrolü ele almakla başlar.